Yani her maçta ayrı ayrı prim verilecek.
Prim ve ayrı prim verilmesi planlanıyor ve bu teknik direktör Jose Mourinho'nun yerli futbolcularla iletişim anlamında çok daha iyi olmadığını söyleyebiliriz. Maliyet olarak diğer bahsedilen isimlere göre uygun bir bonservis bedeliyle Fenerbahçe kadroya katma ihtimali yüksek. Talisca golleriyle işte beklenen Talisca diyecektir diye düşünüyorum.
Kostić neden kadro dışıydı? İrfan Yirmibeş muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Fenerbahçe'nin önünde artık 8 maç kaldı ve bu 8 maçı da mutlak kazanması gerekiyor. 8'de 8 yapması gerekiyor. Fenerbahçe yönetiminin, Fenerbahçe takımının kalan 8 maçtaki planı ne?
Fenerbahçe yönetimi kalan 8 maçta teknik heyet ve takıma her türlü desteği verecek. Tabii her maç için belirlenen bir galibiyet primi belirlenmişti ve bu galibiyet primleri de daha da artırılacak. Yine yöneticilerin de katılacağı yemek organizasyonları yapılması planlanıyor ve kalan 8 maçın 8'ini de galibiyetle tamamlamak Fenerbahçe'de 8 maçı kazanılması halinde şampiyonluğa ulaşılacağına inanılıyor. Dolayısıyla yönetim zaten Trabzonspor maçı öncesi futbolcuların geçmiş alacaklarının tamamını ödemişti. Şu anda Fenerbahçe'de futbolcuların herhangi bir alacağı bulunmuyor. Tabii bu konuda da hassasiyet gösterilecek ve futbolcuların ödemeleri zamanında yapılacak. Dediğim gibi önceden bir prim belirlenecek ve bu primler de futbolculara maç öncesi açıklanacak.
Yani her 8 maçta ayrı ayrı prim verilecek.
Prim ve ayrı prim verilmesi planlanıyor ve bu primler de tabii maçta göre de artabilir. Ama maçın önemine göre, zorluğuna göre artabilir.
Maçın önemine, zorluğuna.
Zaten sezon sonunda şampiyonluğa ulaşılması halinde bir şampiyonluk primi de var futbolcuya verilmesi planlanan ama bu prim daha da artırılabilir.
Peki Skriniar konusu, Skriniar burada mutlu dedi. Menajeri de açıklama yaptı. Fenerbahçe bu bonservisi almaya çalışıyor. Paris Saint-Germain'le görüşmeleri devam ediyor. Orada son durum ne? Pazarlıklar nasıl ilerliyor?
Skriniar Fenerbahçe'de mutlu, Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Çünkü Fenerbahçe'de lider oyunculardan biri oyuncu haline geldi. Burada saygı görüyor. Taraftarların ve camianın da sevgilisi haline geldi. O da burada kendisine gösterilen saygıdan oldukça mutlu ve Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Tabii Fenerbahçe yönetimi de Paris Saint-Germain kulübüyle görüşmelere başladı. Oyuncunun bonservisini kalıcı bonservis kadrosuna katmak istiyor kalıcı olarak ve Skriniar'a da 3 yıllık bir sözleşme önerecek Fenerbahçe. Fenerbahçe ile Paris Saint-Germain arasındaki görüşmelerde olumlu yönde ilerliyor. Tabii burada Skriniar'ın Fenerbahçe'de kalmayı tercih etmesi, kalmak istemesi de önemli bir rol oynayacak. Çünkü Paris Saint-Germain kulübünün şu andaki kadro planlamasında Skriniar düşünülmüyor. Tabii menajeri de açıklama yaptı. İtalya'da ya da gitme gibi bir düşüncesinin olmadığını, Fenerbahçe'de kalmasının daha doğru, mantıklı bir tercih olacağını belirtiyor. Skriniar da bu düşüncede ve yeni sezonda da ben Skriniar'ın Fenerbahçe'de kalacağını düşünüyorum. Hatta Skriniar'a kaptanlık bile verilecektir. Çünkü gerçekten lider bir oyuncu. Fenerbahçe Devre arasına gelmesine rağmen çabuk uyum sağladı, takımı çabuk sahiplendi ve gösterdiği performansla da ne kadar önemli lider bir oyuncu olduğunu ortaya koydu.
Peki sence Skriniar'ın yarattığı etkiyi yine devre arasında Skriniar'la beraber alınan Diego Carlos, bu sezon değil tabii ki artık ama önümüzdeki sezon o etkiyi yaratacak mı sence?
Öyle söyleyeyim mi?
Ya da Fenerbahçe ne düşünüyor Diego Carlos'la ilgili?
Önce Diego Carlos'un sakatlığı geçti artık.
Hı hı.
Takımla birlikte çalışmalara başladı. Ancak yine sakatlık yaşadığı dizinde koruyucu bir dizlikle antrenmanlara çıkıyor. Dolayısıyla Diego Carlos'tan ben bu sezon özelinde çok fazla Fenerbahçe faydalanamayacaktır. Kalan 8 haftada yani Diego Carlos'un %100 hazır hale gelmesi için, yani ilk 11'de oynayabilecek düzeye gelmesi için bir iki haftalık daha süreci var. Her ne kadar takımla birlikte antrenmanlara başlasa da fizik kondisyon eksiği var ve şu anda %100 hazır durumda değil. Dolayısıyla ben bu sezon üzerinde Diego Carlos'tan çok fazla Fenerbahçe faydalanamayacaktır. Kalan gelecek sezon nasıl bir Diego Carlos izleyeceğiz? O da sezon başı kampında bir görmek lazım. Sezon başı kampında nasıl göstereceği performans, tabii orada fizik yükleme, dayanıklı ve kuvvet çalışmaları da fiziksel yüklemenin ardından nasıl bir Diego Carlos sahada olacak? Onu biraz beklemek lazım. Sakatlığı nedeniyle çok fazla biz izleyemedik Diego Carlos'un. Fenerbahçe'ye evet devre arasında geldi.
Zaten kaçıncı maçında sakatlandı abi?
3 maç oynadı. Bir Türkiye Kupası maçında, bir Türkiye Kupası'nda 6 dakika oynadı.
3 maç mı? Hı hı.
Ondan sonra 2 lig maçında 83 dakika sahada kaldı. Toplamda 3 maçta 89 dakika sahada kaldı. Yani onunla ilgili bir şey söylemek için elimizde bir done yok, bir veri yok. Dolayısıyla Skriniar kadar devre arasına gelmesine kadar bir etki göstermedi. Önemli bir de bonservis bedeli verildi Diego Carlos'a. Ama sezon başı kampında iyi bir şekilde çalıştığı takdirde, yani iyi bir şekilde çalışırsa gelecek sezon eğer sakatlık yaşamazsa Fenerbahçe'ye faydalı olacaktır. Ama önce sezon başı kampını görmemiz lazım. Bu sezon üzerinde kalan haftalar Diego Carlos'un çok fazla forma şansı bulacağını düşünmüyorum.
Uzun süredir sakat olan oyunculardan devam edelim isterim. Oosterwolde.
Oosterwolde de Mayıs ayı itibariyle artık saha çalışmalarına başlayacak. Onun zaten İstanbul'a gelmişti. İşte rehabilitasyon sürecini burada sürdürüyordu. Hafif artık saha koşularına başladı. Mayıs ayı sonu itibariyle de çalışmalara başlayacak. Takımla birlikte, hatta sezon başı kampında takımla birlikte çalışmalara başlayacak Oosterwolde. Onun tabii gelecek sezon Fenerbahçe kadrosunda yer alacaktır ama aynı zamanda Oosterwolde için de yurt dışından transfer teklifleri var. Oyuncunun menajeri de kendisine gelen teklifleri değerlendiriyor. Oosterwolde zaten sakatlık yaşamasaydı bu sezon önemli yüksek bir bonservis bedeliyle transferi söz konusu olacaktı.
Katılıyorum. Ya da takımın çok önemli bir parçası olabilirdi.
Ya da takımın çok önemli parçası da olabilirdi. Ya da dediğim gibi transfer de olabilirdi. Oyuncunun zaten hedeflerinden bir tanesi de yine Avrupa'nın 5 büyük ligine transfer olmaktı. Şu anda tabii ciddi bir sakatlık yaşadı. Çapraz bağ sakatlığı. Şu anda sahaya dönüş sürecinde halen Avrupa'da ciddi ilgisi olan kulüpler var tabii ama bu kulüplerde oyuncunun bu sakatlık sonrası nasıl döneceğini merak ediyor.
Sezon başı kampında takımla birlikte yer alacaktır. Ama önemli bir kulübede transfer olursa da pek şaşırmamak lazım.
Peki. Trabzonspor Fenerbahçe maçına geleceğim. Oraya şöyle geleceğim. Fenerbahçe aslında ilk yarıyı dışarıda bırakırsak rahat kazandığı bir maç oldu Trabzonspor'a karşı. Ama maç başında, yani maçın öncesinde Jose Mourinho'nun kadro tercihi çok fazla eleştirildi. Özellikle Kostic konusu. Takımın iyilerinden, belki de en iyilerinden birisiydi. Bir anda Kostic'i biz kadro dışı görünce şaşırdık açıkçası. Kostic neden kadro dışıydı?
Kimsenin beklemediği bir tercihti ama teknik direktör Jose Mourinho Kostic'e Trabzonspor maçından 2 gün önce antrenmanda yabancı kontenjanı nedeniyle kendisini kadroda bu maçta oynatmayacağını, kadroda yer almayacağını söylemiş, dile getirmiş. Zaten Bodrum maçından önce de dörtlü savunma için çalışmalara başlamış aslında. Dörtlü savunma bazı antrenmanda dörtlü savunmayı çalıştırmış hoca. Trabzonspor maçı öncesi de dörtlü savunma, son iki antrenmanda dörtlü savunmayı çalıştırmıştı. Tabii burada Mert Müldür'ü tercih etti sol bekte ve Kostic'i de yabancı kontenjanı nedeniyle dışarıda bıraktı. Tabii burada da Osayi Samuel'i oynatmak istemesi, işte Djiku'yu stoperde burada zaman zaman maç maç bazı oyuncuları göreceğiz. Bu maçta Kostic oldu. Ben Sivasspor maçında da Djiku'nun, Diego Carlos'la beraber Djiku'nun tribünde olmasına, tribünde değil de kadroda yer almayacaktır.
Kadro dışı.
Sivas kafilesine, Sivaslı kafile birlikte Sivas'a gitmeyecektir diye düşünüyorum.
Yani bir sorun yok.
Herhangi bir sorun yok. Bazı maçlarda bu yabancı kontenjanı nedeniyle, statüsü nedeniyle bu oyuncuları görmek zorundayız. Bu oyunculardan dediğim gibi işte az önce bahsettik, Diego Carlos'u uzun süre bu kontenjan içerisinde olacaktır. Bir oyuncu Diego Carlos olacaktır. Diğer iki oyuncu ise maça göre, oradaki rakibin durumuna göre değişecektir diye düşünüyorum.
Değiş.
Bu Sivasspor maçında da bunun Dzeko olmasını bekliyorum. Kostic'in yeniden kadroya dahil olmasını bekliyorum.
Peki Osayi Samuel demişken ona da gelmek isterim. Trabzonspor maçında bence öne çıkan bir performansı vardı. Tabii Talisca herkesin performansını biraz gölgede bıraktı. O tabii ayrı konu ama Osayi de çok toparlanmış gözüküyor. Ne diyorsun?
Osayi Samuel tabii o devre arasında işte gidip gitmeme, işte transfer süreçleri, işte Fenerbahçe ile sözleşme yenileme konusunda anlaşmaya varılamaması, o sürecin ardından kafası biraz daha transfere ve anlaşmayı da sağlanamaması nedeniyle de biraz bu performansını da olumsuz etkiledi. Tabii üçlü savunmaya döndükten sonra da o bölgede 3 tane stoper oynadığı için sağda da Oğuz Aydın da iyi performans sergilediği için Osayi Samuel genellikle yedek kulübesinde hapsoldu ve burada da oyuncunun da oynamayınca, uzun süre oynamayınca bu performansını da olumsuz etkiledi. Ama Osayi Samuel işte Trabzonspor maçında dörtlü savunmaya döndükten sonra sağ bekte forma giydi ve eski görüntüsüne gelecek, geçen sezonki o alıştığımız Osayi'den izlenimler verdi. Bundan sonraki süreçte de ben Osayi Samuel'in forma şansı bulacağını düşünüyorum. Teknikte tabii hem Osayi Samuel de Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Bu konuda yönetime de mesajını gönderdi. Gerek İngiltere'den istediği teklifleri alamaması, Ve Fenerbahçe'de de kalmak istiyor ve İngiltere'den beklenen teklifi alamadığı için de yeniden görüşmelere başlayacak Fenerbahçe ama bunun için sezon sonunu bekliyor. O da Fenerbahçe'de kalmaya sıcak bakıyor. Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Sezon sonunda Sayın Başkan Ali Koç'la bir araya gelecek, oturacaklar ve burada bir değerlendirme yapacak ama Osayi'nin kalıp kalmayacağı son 8 maçtaki performansı da, yani oradaki performansı belirleyici olacak. Yönetim de belli bir yıllık ücret belirledi. Bunun üzerinde de çıkmayı çok fazla düşünmüyor. Burada bir anlaşma sağlanırsa Osayi-Samuel Fenerbahçe'de yeni sezonda da kalacak gibi gözüküyor.
Mourinho'nun kadro tercihi hakikaten sezon başından bu yana düşünürsek abi biraz enteresan. Mesela bir dönem Levent Mercan'ı izliyorduk. Biz Levent Mercan'dan eser kalmadı. Osayi Samuel'i izlemiyorduk. Şimdi onu tekrardan izlemeye başlıyoruz. Oğuz Aydın'ı izleyemedik. Son dönemde izliyoruz, izlemiyoruz. İrfan Can Kahveci sanki geri dönecek gibi ya da döndü diyebilir miyiz?
İsmail Yüksek,
Onu bilemiyorum. İsmail Yüksek keza. Bunu neye Cenk Tosun, bunu neye bağlıyorsun?
Cenk Tosun.
Yani Mourinho bu kadro tercihini ya da bu oyuncuları tekrardan oyuna dahil edip etmemeyi neye göre yapıyor? Çok merak ediyorum hakikaten bunu.
Antrenman performansına çok büyük önem veriyor. Onu söyleyeyim. Yani şimdi hafta içerisindeki maç öncesi 6 antrenman varsa, eğer bu futbolculardan bir tanesi iki tanesi gerek ağrıları gerekse hafif sakatlıkları nedeniyle antrenmanda yer almıyorsa ve antrenman performansı da yeterli düzeyde değilse hoca da onlara ilk 11'de forma şansı vermiyor. Örnek Saint-Maximin gibi. İşte Saint-Maximin antrenman performansı işte Napoli'ye transferi gerçekleşmeyince antrenman performansı düştü. Oyuncu antrenmanda yeterli düzeyde çalışmayınca hoca oyuncuyu kadro dışı bıraktı ve uzun sürede forma şansı vermedi. Trabzonspor maçında 121 gün sonra ilk 11'de forma giydi oyuncu. Ama şunu da gösterdi. Çalışan, antrenman performansı üst düzeye çıkan kim olursa olsun da eğer ihtiyaç duyduğunda da ona forma şansı vereceğini de gösterdi. Mesela Saint-Maximin'le arada yaşanan diyaloglar olmasına rağmen, sosyal medyada birbirleriyle atışmasına rağmen, ona cevap vermesine rağmen sonra Saint-Maximin ona tekrar cevap verdi. Ama burada bir kin gütmedi. Oyuncuya ihtiyacı olduğu için yeniden 11'e aldı ve oyuncu da işte aramızda hiçbir sorun yok şeklinde açıklama yaptı. Ama yerli futbolcular konusunda teknik direktör Jose Mourinho'nun yerli futbolcularla iletişim anlamında çok daha iyi olmadığını söyleyebiliriz. Yani bu oyuncular çok fazla forma şansı veremiyor. Ama tabii burada biraz futbolcuların da belki de öz eleştiri de yapması gerekiyor. Yani çok sık sakatlık yaşamaları, keza işte antrenman sonraları yeterli düzeyde çalışıp çalışmadıkları, bunların hepsine biraz dikkat etmeleri de gerekiyor. Ama işte geçen sezonun flash ismi İrfan Can Kahveci, geçen sezon 18 golü vardı. Bu sezon yedek kulübesine hapsoldu. Çok fazla forma şansı vermedi teknik heyet ve bir gol 3 asist bir performansı var. İsmail Yüksek bu sezon üzerinde performansından ziyade daha çok sakatlıklarıyla gündeme geldi. Çok şanssız bir şekilde iki sakatlık üst üste yaşadı. İşte son maçta da Trabzonspor maçında da ağrıları gerekçesiyle maç kadrosuna alınmadı. İsmail Yüksek de çok önemli bir oyuncu. Aslında hani Amrabat'a verilen şansın belki 3'te 1'i İsmail Yüksek'e verilse ve de Talisca'nın oynadığı Da İsmail Yüksek aslında geride çok daha bence faydalı olacaktır. Amrabat'tan daha faydalı olacağını düşünüyorum İsmail Fred ikilisinin. Ama teknik heyet çok fazla düşünmüyor. Burada da işte oyuncunun sık sakatlık yaşaması, performansının, antrenman performansının yeterli düzeyde görmemesi önemli bir etken. Cenk Tosun oyuncu Mourinho'nun gözünde dördüncü forvet, onu söyleyeyim. Yani hoca Dzeko birinci forvet, En Nesyri, Talisca, sonradan Cenk Tosun'u düşünüyor. Dolayısıyla Cenk Tosun'un forma şansı bulması oldukça zor bu süreçte. Ama tabii bu yerli futbolcular da yeterli süreyi alamadıkları için biraz rahatsızlar. Bu rahatsızlıklarını zaman zaman dile getiriyorlar. Ve hocanın da kadro tercihlerinde kendilerine haksızlık yaptığını düşünüyorlar. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki. Fenerbahçe artık dörtlü mü oynayacak?
Tamamen tüm maçta dörtlü oynayacağını düşünmüyorum. Yani Sivasspor maçında bir bakarsın üçlüye dönebilir. Yani yeniden eski sisteme dönebilir ama maç içerisinde ya da rakibe göre bazen üçlü bazen dörtlü savunmayı oynayacak Fenerbahçe. Aslında her ikisini de çok iyi oynayabileceğini gösterdi. Elinde de kadro, geniş bir alternatifli bir kadro var. Ben Sivasspor maçında üçlüye döner mi? Dönerse çok şaşırmam. Ama ben dörtlüye devam etmesini bekliyorum. Çünkü o bölgede eğer üçlüye, dörtlüye döndüğünde işte Osayi Samuel bugün iyi performans ortaya koydu Trabzonspor maçında. Keza işte solda işte Kostic'i yeniden sol bek olarak değerlendirebilir. Üçlüye döndüğünde Saint-Maximin'den nasıl yararlanacak, o soru işareti. İşte dörtlüye döndükten sonra işte Saint-Maximin'de de onun da işte savunma yönü biraz daha zayıf ama topu aldığında direkt giden hızıyla, çalım yeteneğiyle ne kadar etkili olduğunu da hepimiz gördük. Özellikle ligimizde böyle oyuncular çok etkili oluyorlar. Sivasspor maçında da ben Saint-Maximin'in Fenerbahçe'nin en büyük hücum kozu olacağını düşünüyorum. Bu nedenle de dörtlüyle devam edeceğini bekliyorum.
Dörtlü düşünüyorum.
Ama üçlüyle de oynayabilir. Bu tamamen hocanın tercihi. Rakibe göre, taktiğe göre.
Yani hocanın kafasında net artık ben dörtlü ya da artık üçlü devam edeceğim gibi bir düşünce yok.
Yok, iki sistemle de oynayabilir. Yani bazı maçlarda üçlü oynarken de göreceğiz Fenerbahçe'yi.
Peki. Uğurcan Çakır meselesi. Sosyal medya yanıyor şu anda. Uğurcan Çakır Fenerbahçe, hem işte ne bileyim Uğurcan Çakır'ın Fenerbahçeli oyuncularla tek tek tokalaşması, İrfan Can Kahveci ile birbirlerine Instagram'dan yorum atmaları falan.
Şöyle söyleyeyim.
Ne var mı sende bu konuyla alakalı bir haber?
İrfan Can Kahveci ile çok iyi arkadaşlar. Bu oyuncuların yani Fenerbahçe'deki yerli futbolcularla, yani milli takımdan da arkadaşlar. Dolayısıyla bu oyuncuların birbirlerini kutlaması, işte iyi arkadaş olmaları yadırganmaması gereken bir durum. Herkes böyle olması lazım aslında normalde de. Uğurcan da tabii Trabzonspor'la oynanan maçta da yani oyunu çirkinleştirmedi. Tribün herhangi bir galyana getirecek bir hareket yapmadı.
Talisca topu isteyince direkt veriyor.
Oyun çıktı, mücadelesini en iyi şekilde verdi. Uğurcan'a bir ilgi var, onu söyleyeyim.
Öyle mi?
Ama hani bu gerçekleşmiş bir transfer. Bekleyip görmek lazım. Biraz daha sezon sonunu beklemek lazım. Diğer taraftan Fenerbahçe'nin bence İrfan Can Eğribayat'la da bir sözleşme yenileyecek Fenerbahçe. Oyuncunun sözleşmesi devam ediyor ama onun sözleşmesini iyileştirme yaparak sözleşmesini uzatacak. İrfan Can Eğribayat'ın performansından gayet memnun Fenerbahçe yönetimi. Ama Hırvat kaleci Livakovic'le yollar sezon sonunda ayrılacak. Oyuncunun Avrupa'nın 5 büyük ligine gitme gibi bir durumu söz konusu ve menajer aracılığıyla kendisine gelen teklifleri değerlendiriyor. Fenerbahçe Livakovic'i bonservisiyle satıp o bölgeye kaliteli bir kaleci transfer etmeyi planlıyor. Tabii burada öne çıkan isimlerden bir tanesi yabancı. Yabancı kaleciler şu anda ön planda listede. Yabancı kaleciler arasında da Lyon'un kalecisi Perri ismi gündemde.
Evet, o isim varmış.
Perri, evet Alisson Becker.
Alisson Becker de konuşuluyor diyorlar ama o da inanılmaz bir performans sergiliyor.
Tabii yani o biraz zor gibi gözüküyor ama Lyon'un kalecisi de şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan bir isim. Oyuncu da Fenerbahçe'nin teklifine sıcak bakıyor. Özellikle Mourinho ile görüştükten sonra da Fenerbahçe'de oynamaya sıcak baktığını söyleyebiliriz. Çok da uygun, çok da yani maliyet olarak diğer bahsedilen isimlere göre uygun bir bonservis bedeliyle Fenerbahçe kadroya katma ihtimali yüksek. Rakam işte 4 artı 1 milyon euro, 5 milyon euro gibi bir bedelle Fenerbahçe'nin kadrosuna katılması bekleniyor. Burada dediğim gibi yabancı oyuncu, yani yabancı kaleci transferi ön planda. Ama tabii bu yeni sezonda Türkiye Futbol Federasyonu'nun alacağı yabancı kuralına göre yeniden değerlendirilebilir. Çünkü Fenerbahçe'nin 21 yabancı oyuncusu var. Şu anda 4 tanesinin sözleşmesi sona erecek. Geriye kalıyor 17 oyuncu. Dolayısıyla burada bir kontenjan açma durumu gibi söz konusu olabilir. Kadro planlamasına göre ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun alacağı yabancı kuralına göre yeniden bir değerlendirme yapıp eğer belki de tamamen işte Uğurcan transferi gibi söz konusu olup Uğurcan, İrfan Can Eğribayat'la devam edilmesi durumu söz konusu olabilir. Ama diğer taraftan da kaliteli bir yabancı transferinin, kaleci transferinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe yönetimi şu andaki planı yeni sezonda kaliteli bir yabancı kaleciye kaleyi teslim etmek var.
Peki son soru, Sivasspor Fenerbahçe maçı nasıl bir maç bekliyorsun?
Zor bir maç olacak. Sivasspor'da gerçekten ölüm kalım maçı. Teknik direktör Rıza Çalımbay her Fenerbahçe maçı öncesi bu açıklamayı yapar. Der ki bizim için final maçı niteliği taşır der.
Yaptı.
Ama bu sezonda yaptı. Ama bu sefer gerçekten Sivasspor ölüm kalım maçı.
Öyle. Hakikaten öyle.
Çünkü Sivasspor'un küme düşme hattında mutlak ama mutlak puan ya da puanlar almak zorunda. Yoksa artık ligin süresi de kısaldı ve neredeyse 10. sıradaki takımın bile küme düşmede tehlikesi var. Sivasspor'un da bu maçta puan almak için sahaya çıkacak. Diğer taraftan Fenerbahçe için de kazanmak zorunda olduğu bir mücadele. Çünkü Fenerbahçe'de artık puan kaybetme gibi lüksü yok. Fenerbahçe için her maç final niteliğinde. Burada Sivas deplasmanları her zaman Fenerbahçe adına zor geçmiştir. Hatta son deplasmanda da genellikle zaten ya puan kaybı yaşıyor Fenerbahçe. Sivas'ın öyle bir durumu da var. Fenerbahçe'de birçok maçta Sivas'ın Fenerbahçe'yi yenip ya da puan kaybedip Fenerbahçe'nin şampiyonluktan ettiği maçlar da vardır. Ama bu kez farklı olacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe olayın, Mourinho da olayın ciddiyetinde, Fenerbahçe futbolcular da olayın işin ciddiyetinde ve bu maçta mutlak galibiyet barışıyla sahaya çıkacak. Sakat ve cezalı futbolcu bulunmuyor. Bu önemli bir durum.
Ve tüm futbolcular şu anda oynamak için hazır. Talisca formda. Talisca da attı Trabzonspor maçında attığı 3 golle hem özgüven kazandı hem moral depoladı. Hem de milli arada zaten o maç öncesi fiziksel olarak zaten eksikliği her maç oynadıkça fiziksel olarak üzerine koyarak devam ediyor. Aslında daha önceki yayında da söylemiştik. Devre arası transferi için ne kadar doğru demiştik. Bence devre arası transfer için hani Talisca'nın direkt gelip bir Skriniar katkısı vermesi bekliyordu herkes ama orada Suudi Arabistan'da uzun yıllar oynadığı için ve orada Fenerbahçe transfer olmadan önce yaklaşık 2 ay oynamadığı için fiziksel olarak çok eksik geldi. Sezon başı kampını geçirmeyen bir oyuncu, işte antrenman yapmayan bir oyuncunun burada belli bir süre geçirmesi gerekiyordu. Şimdi her maç oynadıkça her maç üzerine koyan bir Talisca var. Talisca'nın da kalan 8 maçta Fenerbahçe adına önemli katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Sivasspor maçında da işte az önce söyledik, Saint-Maximin bence hücum maçın belirleyicisi olacaktır.
Hı hı.
Yine Talisca maçın belirleyici isimlerden bir tanesi olacaktır. Diğer taraftan Dzeko'ya da ayrı bir parantez açmak lazım. Dzeko çok önemli. Fenerbahçe'nin futbol aklı. Yani o skor katkısı veremedi son maçlarda. Son 7 maçta skor katkısı yok. Ama diğer taraftan bakıyorsun, her hücum başlangıcında Dzeko var. Oyun aklı aslında Fenerbahçe'nin saha içerisinde oyun aklı Dzeko. O yanındaki isimleri de oynatan bir oyuncu. Ben Sivasspor maçında mesela Dzeko ile başlayıp yani forvet arkasında da Talisca'nın olmasını bekliyorum ve Talisca'dan da Sivasspor maçında yine gollerini sürdürmesini bekliyorum. O gollerini atacaktır. Ben sana söyleyeyim. 8 maçtan sonra bu kalan 8 maçta Talisca golleriyle işte beklenen Talisca diyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki, ağzına sağlık abi. Bir sonraki muhabirde görüşmek üzere.